Evet, herkese merhaba. Bu videoyu çok ama çok dikkatli izliyorsunuz. Çünkü bu videoda neden dik duramıyoruz sorusunun cevabını açıkladım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, şimdi sizlere madde madde neden dik duramadığımızı açıklamak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki dik duramıyoruz çünkü hayat önümüzden akıp gidiyor. Ve bu dünyada kendimize en uzak nokta sırtımız. Neden derseniz günlük bütün bilgi akışı önümüzde seyrediyor. Trafiği önümüzde takip ediyoruz. Bilgi akışı, teknolojik cihazlar hepsi önümüzde takip ettiğimiz detaylar. Peki ama dik duramayışımızda bunlar nasıl etkili? Şimdi bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Dik duramıyoruz, farkında olmadan kambur duruyoruz. Bunun en önemli sebeplerini şu şekilde sıralayabiliriz. Birinci etken günlük alışkanlıklarımız. Eğer farkında olmadan gün içinde sürekli kambur duruyorsak bunun neticesinde duruşumuz kambur olmaya yönelik değişim gösterecek ve bu kalıcı hale gelecektir. Şunu unutmuyoruz ki kayayı delen suyun gücü değil sürekliliğidir. Ve bizler her gün yanlış duruş alışkanlıklarımızla ne yapıyoruz? Düzgün olan duruşumuzu yanlış şekilde değiştiriyoruz. Yani günlük alışkanlıklarımız birinci etken. İkinci etken ise teknolojik cihazlar. Her gün kullandığımız cep telefonu, mesajlaşırken baktığımız, yine aynı şekilde bilgisayar, klavye kullanımı, monitörün aşağıda olması, bütün bunlar ne yapıyor? Duruşumuzu yine olumsuz şekilde değiştirebiliyor ve biz farkında olmadan omuzlar içe dönüyor, eller önde ve kambur durur şekle geliyoruz. Dik durmak istediğimizde ne oluyor? Duramıyoruz. Üçüncü etken ise kassal dengesizlik. Yani kasların dengesiz şekilde gelişim göstermesi. Şimdi sizlere burada grafikte göstermek istiyorum. Vücudun ön grubunda omuzların iç kısmı, anterior, deltoid, göğüs kaslarımız aşırı gergin hale geliyorlar. Ve bunlar aşırı gergin hale geldiği için ne oluyor? Duruş öne doğru bozulmuş oluyor. Yine aynı şekilde ön taraf güçlenirken arka tarafta yer alan kaslarımız da güçsüzleşiyor ve gereğinden daha fazla esnek hale geliyor.
Buradaki kassal dengesizliği giderecek, arka kısımdaki kasları güçlendirirken ön kısımdaki gergin kasları da esnetecek bir antrenman programına ihtiyacımız var. Ben temel olarak bunları sizlere yine bu kutucukta görmüş olduğunuz videomda paylaşmış ve aktarmıştım. Bununla ilgili dik duruş egzersizlerimiz devam edecek ve daha farklı serileri de sizlerle birlikte paylaşacağım. Evet, neden dik duramıyoruz dedik? Birincisi günlük alışkanlıklarımız, İkincisi teknoloji dedik ve üçüncüsüne de kasların dengesiz bir şekilde gelişmesini gösterdik ki ağırlık çalışan spor salonunda, evinde spor yapanlar farkında olmadan ön kas gruplarını daha fazla güçlendirirken arka kas gruplarını ise ihmal ederek ne yapmaktadırlar? Dik duruşumuza yardımcı olan kasların dengesini bozmaktadırlar. O halde grafiğimize tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi ön grupta yer alan göğüs kasları ve omzun ön kısmındaki kas esnetiliyor, stretch yapılıyor. Arka tarafta yer alan yine omzun arka kısmı, orta tarafta yer alan romboid kası ve yine vücudun dik duruşuna sağlayan daha derin erektör spina kası, omurgaya paralel giden çok önemli bir kastır. Bunların esnetilmesi, bunların güçlendirilmesi, daha doğrusu ne yapılması, daha iyi çalıştırılması gerekiyor. Ve ön grupta esnetilerek bu şekilde olan dengesizlik ne yapıyor? Sırt güçleniyor, sırt güçleniyor, sırt güçleniyor. Zaten dik duramayışınızın en önemli sebebi sırt kaslarınızın güçsüz olmasıdır. Sırt kaslarınız güçsüz olduğu için siz dik durmaya çalışırsınız. Güçsüz olan kas daha fazla sizi tutamaz ve siz öne düşersiniz. O yüzden dik duramayışınızın en önemli sebebi sırt kaslarınızın ve omurgaya yakın dik duruştan sorumlu olan kor kaslarının güçsüz olmasıdır. Ve yine diğer etkenlere gelecek olursak yine günlük yaşantının içerisine giren özellikle uzun boylu arkadaşlarımız bizden daha kısa boylu kişilerle konuşurken evet işte böyle, işte şöyle yap, böyle yap, ne yapıyor? Günlük hayatta iletişimi aşağıda olan kişiye doğru bakarken ne oluyor? Baş öne doğru düşüyor ve bu şekilde yine duruşlarını bozmuş oluyorlar. Yandan bir fotoğrafınızı çekmenizi rica edeceğim ve o fotoğrafta kulak memesi ile omuz aynı hizada olmalıdır. Eğer bu aynı hizada değilse duruşunuz yavaş yavaş bozulmaya başlamıştır. Bu da bir diğer etkenimizdi. Ve yine yatağınız eğer çok fazla çukursa, çok fazla çukur olan bu yatak gün içerisinde omurganın aşağı olan o doğal kıvrımlarının bozulmasını ve yine dik duramayışınızın belirleyici bir etkeni haline gelecektir. Dolayısıyla çok çukurlaşan yataklarda yatmamalısınız. Serte yakın bir yatak olabilir. Tabii böyle bunu da ayrıca bir video konusu olarak sizlerle ileride paylaşacağım zaten. Bunu da söylemiş olduk. Ve yine birçok kişi Dik duruşu ilk başlarda tabii ki hatırlayamayacaktır ama aklınıza geldikçe dik durmaya çalışırsınız ve sanki birisi başınızı yukarı çekiyormuşçasına uzayarak durmalı ve arkada kürek kemikleri sanki pantolonun arka cebine girmek istiyormuş gibi aşağıya doğru bir yöneliş içerisinde olmalıdır. Ve gördüğünüz gibi sanki birisi beni yukarı çekiyormuş gibi. Eğer bu dik duruşu sağlayabilirseniz boyunuzu koruyabilirsiniz. Diyelim ki boyunuz 1.80 ve siz yanlış duruş neticesinde iyi izleyin. Bakın ne oldu? Şu anda benim boyum kısaldı. Evet, 1.80 olan bir kişinin 4 santimetreye kadar boy kaybı olabilir. Herhangi bir boy için de bu geçerli. Yani 4 santimetreye kadar boyunuz kısalabilir. Bana en çok gelen sorulardan birisi de boyumu nasıl uzatabilirim? Aslında buradaki soru şu olmalı. Boyunuzu nasıl uzatacağınızı düşünmeden önce mevcut boyunuzu nasıl koruyabilirsiniz? Bu da çok önemli. Evet, çok konuyu uzatmaya gerek yok. Maddeler halinde sizlere açıkladım. Şimdi kendinizi bu videodaki konuları bir yere not ederek kontrol ediyorsunuz. Ben bu alışkanlıkları gün içerisinde ne kadar yer veriyorum? Eğer bunlardan en az 2 madde, hatta bir tanesi bile çok fazla günlük hayatınızda yer alıyorsa siz de dik durmakta zorlanacak ve ileride kambur duran, yani kifoz dediğimiz bir omurga bozukluğuna sahip olacaksınız. Umarım bu videoyu izleme şansına sahip olmuş ve duruşunuzu düzeltmişsinizdir. Çünkü ilerleyen video paylaşımlarımdaki en çok gelen soru bu. Nasıl dik durabiliriz? Dik duruşu destekleyen egzersizleri sizlerle paylaşacağım. Zaten ilk paylaşımımı da yapmıştım. Doğru duruş ve sırt egzersizleri olarak. Ona da buradan ulaşabiliyorsunuz tekrar. Doğru duruş ve sırt egzersizlerine de muhakkak yer verin. İlk seviyeyle başlayın. Daha sonra ileride dumbbell'la yapabileceğiniz, yine pilates'ten, yine fitness'tan hareket serileri olacak. Yine stretching olarak da gergin olan kaslarınızı rahatlatacak hareketleri sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, sağlıkla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videolarımı takip etmek için ve en güncel şekilde haberdar olabilmek için tek yapmanız gereken hemen aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basmak ve takipte kalmak. Takipte kalın, sağlıkla kalın.